Karşılaşmanın ikinci raundundan görüntüler seyrediyorsunuz. Ahmet Ercan yetmiş kiloda birinci turda yaptığı karşılaşmada Yugoslav Drazan Perkovic'i yendi ve ikinci tura yükseldi. yirmi bir yaşındaki Ahmet Ercan yedi yıldır tekvando sporuyla uğraşıyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında İtalya'da gençlerde Avrupa ikincisi, bin dokuz yüz seksen üçte Danimarka'da büyüklerde dünya üçüncüsü, bin dokuz yüz seksen dörtte Federal Almanya'da büyüklerde Avrupa üçüncüsü ve geçtiğimiz yıl Seul'de büyüklerde dünya ikincisi olmuştu. Değerli seyirciler, tekvandoda sporcunun puan alabilmesi için net vuruş yapması gerekiyor. Şu anda Ahmet Ercan'ın yaptığı gibi. Bu vuruş sonrasında Avusturyalı Kifel toparlanıyor ve karşılaşma devam ediyor. Artık ikinci raundun son saniyeleri. Ancak bu vuruş sonrasında Avusturyalı Hermann Kifel kalkamıyor ve karşılaşmayı nakavtla kazanan Ahmet Ercan yetmiş kiloda yarı finale yükseliyor. Yarı finalde İtalyan Pietro Cerchiari'yi yenen Ahmet Ercan'ın finalde Hollandalı Thies'le yaptığı karşılaşma şu sıralarda devam ediyor.